Gene başımıza iş çıktı.
Hayrola kaymakam bey?
Hatice'nin kardeşi haber verdi. Arzu Hacı benden intikam almak için bir plan kurmuş. Çukurovalı Afet diye bir kötü kadın varmış kasabada.
<laughs> Vardır bilirim kahveyi.
Bu akşam buraya gelerek açılıp saçılacakmış. Şerefli adamları da bizi basacaklarmış. Maksatları kaymakam hükümet konağına kadın alıyor diye beni rezil etmekmiş. Gel şunlara bir oyun oynayalım. Hiç ses etmeyelim, gelsinler. Onlar bizi rezil edeceklerine biz onları rezil edelim.
Edelim kaymakam bey, edelim bre kardeş.
Ama bu işte bütün yük sana yüklenecek.
Emret kaymakam bey, Allah sana kıyacağına benim canımı alsın.
Benim kılığıma gireceksin ve beni taklit edeceksin. Buraya sen oturacaksın.
He? Kaymakam bey, sen emredince yapamayacağım şey yok. Ama rezil olmayalım.
Yok canım, niye rezil olacakmışız? Bu kadın herhalde seni tanımaz. Beni de daha önce görmedi ki şüphelensin. Nasıl deli çavuşken Mehmet Çavuş oldunsa Mehmet Çavuşken kaymakam olursun.
Emredersin kumandanım.
Ben elbiselerimi içerideki odada değişip gideceğim. Sonra sen giyersin. Bir de fazla ayakkabı olacak. Ben de on iki saat deliksiz uyku çekeyim.
Bu size iyi bir uyku verir. Bugünkü hadise kayda değer. Kendinize dikkat etmeniz lazım. Eğer krizler çoğalırsa bir takım tedbirler almak mecburiyetinde kalacağız. Hepimiz birbirimizden mesulüz. Yarın öbür gün aynı durum benim başıma da gelebilir.
Hastaneden ne haber?
Sükunet. Hapsettiklerimiz istirahat ediyorlar. Arkadaşlar duruma hakim.
Sus! Ukalalık istemem.
Devlet benim. Kanun da benim. Memleket uyanıyor efendi, sen de uyan. Susun! Buzlar çözülmeden her şey düzelecek. Buzlar çözülmeden. Beş sene. Beş.
Bir cigaran var mı?
Ha?
Ne o cicim, şaşırdın mı?
Kimsin sen? Burada ne arıyorsun? Sual sordum mu cevap isterim ben. Buraya bak. Gözlerimin içine bak.
Senin barut gibi olduğunu söylemişlerdi ama doğrusu böyle geçkin dememişlerdi. Keşke biraz daha genç olsaydın. Barut gibi erkeklere bayılırım ben. Civanım, ben Çukurovalı Afet. Adımı duymadın mı hiç?
Duymadım.
Ne yapacağız seninle şimdi?
Yeter, kes! Laubalilik istemem. İstemem. Burada ben konuşurum yalnız. Ben konuşurum burada. Kaymakamım ben. Bu suratının hali ne? Dudakların neye böyle? Ne sürmüşsün onlara, hı?
Boya. Öpmek ister misin?
Oh, ah.
Zarar yok. Sonra boyaları temizle.
Dur, dur.
İyi öpüşürüm ben, gel.
Yalvarırım. Ah, ah, yeter! Dudakların güzel görünsün diye mi boya sürüyorsun?
Her kadın sürer.
Süremezsin. Biz yiyecek maddelerini boyayan esnafı cezalandırıyoruz. Size ne diye izin verecekmişim? Kadınların dudaklarına boya sürmelerini yasak ettim. Mülga! Yaz katip. Bundan sonra dudaklarına boya süren kadınların malları müsaade edilecek. Kendileri de hapse atılacak. Beş sene. Yazdın mı katip?
<laughs> Katip diyorsun ama katip nerede?
Zararı yok, duyar o.
<laughs>
Kadınların ipek çorap giymesi de yasak. Yarından itibaren artık ipek çorap giyilmeyecek. Mülga!
Ulan bırak şimdi gevezeliği be! İhtiyar mihtiyar ama yaman adamsın ha! Hoşuma gittin. Ee, bana ikram edecek bir şeyin yok mu yani?
E, bunu içer misin?
Senin elinden ne olsa içerim.
İç bakalım.
Şerefe.
Şerefe.
Gel yanıma. Yanıma gel.
Olur, geleyim.
Yanıma otur. Sarıl bana. Öpsene beni. Seni seviyorum. Hadi öp beni. Hadi canım öp.
Şey,
Hadi gel. Hadi.
dur.
Ah.
Ay, ay.
Ya demek böyle kaymakam bey. Bize doğruluktan, namustan, faziletten bahseder, kendin resmi makamda bar karılarıyla cümbüş yaparsın. Hani devletin haysiyeti, hani kaymakamlık vakarı, hani?
Şerefe!
Aa, aa, ne? Bu da nesi? Kaymakam değil bu. Kız namussuz, Allah cezanı versin, rezil ettin beni. Ben sana deli çavuşla mı fingirde dedim.
Ne? Ne deli çavuşu be! Kaymakam içeride dediler, kendi de tasdik etti.
Salak, sen de yuttun.
Ne durursunuz burada bre kardeşler? Hiçbir kadınla bir erkeğin bir arada eğlendiğini görmediniz mi?
Aldatıldık, ihanet. Yürüyün gidelim arkadaşlar. O kaymakamın benden alacağı olsun. Ben ona gösteririm.
No, Afet, sen de mi gidiyorsun? Dur bir dakika canım, belki anlaşırdık bre kardeş.
Hadi be tirit!
<laughs> Kusura kalma Çukurovalı Afet. Nasrettin Hoca'ya demişler ki hiç aşık oldun mu? O da bir kere tam oluyordum, üstüme geldiler demiş. <laughs>
Kıpırdama kaymakam, eller yukarı! Hey be! Bana yedi dağın yılan oğlusu derler. Kaymakam hesap saatin geldi, çattı!